Ben en çok seni unuttum. Hiç kimse öyle unutulacak gibi düşmedi aklıma ansızın. Hiç sızlamadı yüreğim. Hatırlayınca birilerini bu kadar. Tüm acıyan sızılarıma bir yara bandı gibi özlemlerimi çekip en çok seni unuttum. Adın bir intihar gibi düştü düşüncelerimin en buğulu yanına. Bazen yalnızlıkta, bazen de kalabalığın en orta yerinde. İsminin geçtiği herhangi bir filmin en saçma sahnesinde bütün sözcükleri yutkunur gibi sustum ve en çok seni unuttum. Benim unutacak kimsem olmadı senin kadar. Kimse öyle unutulmayacak gibi bakmadı gözlerimin içine. Dokunmadı ellerime. Güneşten bir parça umut bahşeder gibi kimse öyle sımsıcak gülümsemedi. En çok seni unuttum ben. Çünkü her aklıma gelişin bir başka gidişin habercisi oldu. Çünkü her gidişin yeni bir intihar metoduydu. Kafamda bir dolu dünyayı kıyamete sürüklercesine en çok seni unuttum ben. O kadar zordu ki her defasında seni unutmak. Zihnimin çeperine bütün bir şehrin çığlığını hapsedip sesinin tonunu meşhur, öyle meçhul bir kalabalığa bırakmak. Hiç olmamışsın gibi, yokmuşsun gibi davranıp etrafa yaralı tebessümler saçmak. Her defasında bir başka öldürdüm kalbimi anlayacağın her defasında unutmak için seni. Bir başka yaşadım. Tekrar ölmek için bir başka nefes aldım. Benim unutacak kimsem olmadı senin kadar. En çok seni unuttum ben. Çünkü en çok seni hatırladım sevgilim. Çünkü en çok seni hatırladım, seni hatırladım.